Değerli Art TV izleyenleri, <clears throat> bugün 2023 senesinin Şubat ayının 10. günü, bir cuma günü. Yine ilginç ve özgün olduğunu düşündüğüm bir gündemle beraberiz. Şimdi güneş saatleri konusunu bilmede ve tetkik etmede benim sağduyuma en uygun gelen usul bunları bir çubuğun gölgesini gün ışığında denemek suretiyle gölgenin düştüğü ve iz düşümlerinin tespit edildiği çeşitli durumları, satıhları oluşturup deneyip görmek. Deneme yanılma usulü. Bana ve sağduyuma çok uygun gelen bir şey. Şimdi başka tür bilme yolları da olabilir ama şimdi hangi tür güneş saati olursa olsun neticede belli bir özellikteki bir satıha gölge düşümü ve bunun bir gün içerisinde ve bir yıl içerisinde diyelim belli bir düzende ve geometrik olarak anlaşılabilen bir düzende tekrar etmesiyle işliyorsa bu tür satıhları oluşturmak suretiyle çubuğun gölgesinin iz düşümü tetkik edilebilir ve tümevarım usulüyle bu şeyleri, tespitleri belki bir tümevarım ile birleştirmek suretiyle bir bilgi elde edilebilir diye düşünüyorum. Şimdi bazı şeylerin belki de formülü vardır. Belki de hazır formülü olmayabilir. Velev ki olmasın. Şimdi bir şeyin hazır formülü yok. Peki hazır formül olmayınca bir şeyi nasıl biliriz? Şimdi benim sağduyum diyor ki formülü bir kenara bırakalım. Bir şeyin şartlarını oluşturalım. Mesela belli bir zemin özelliğini, belli bir çubuk özelliğini bir araya getirip doğrudan doğruya ölçülebilir olmayan şeyleri ölçme amacıyla ve yorumlama amacıyla önce Bunların izlerini tespit edelim. Ondan sonra o izleri yorumlayalım. Ve mümkünse izleri niceliksel hale, matematik ve geometriyle anlaşılabilir hale getirelim. Şimdi bu minvalde düşündüm. Tabii şöyle bir zorluk da oluşuyor. Şimdi çubuğun gölgesinin düzgün bir satıha düştüğü, bir düzlemde yorumlandığı denemeleri ve bunların hesaplarını bir hayli kurcaladık. Hala daha bu konunun ben zihnimde aydınlandığını düşünmüyorum ama eskisine göre bir parça daha aydınlanmış hissediyorum bu konuda. Ama çubuğun gölgesinin düzleme değil de eğri satıhlara düştüğünü düşündüğümde ve bunu gözlemlediğimde ve çeşitli eğri satıhları, çeşitli sulp cisimlerin yüzeylerini denediğimde bu konunun anlaşılmasının nispeten düzlem durumuna göre daha zor olduğunu da seziyorum. Şimdi düzlem şekilleri ile anlaşılabilecek bazı hususlar bu tür cisimlerin teşkil ettiği satıhlar üzerine düşen gölgenin kurguladığı diyelim bir düzende tebarüz edince bunları yorumlamak daha zor oluyor ve bunları bazen de düzlem geometrisinin mefhumlarına indirgemek mümkün olmayabiliyor. Şimdi mesela şöyle bir örnek verelim. Düzlem ile kürenin birbirini taklit edebilemezliği hususu burada ilginç.